Merhaba arkadaşlar. Tahsin dört çubuğu yan yana dizdikten sonra arkadaşlar ortalayarak yan yana iki T harfi yapıyor. Bakın kök yetmiş ikinin değeri neye eşittir arkadaşlar? otuz altı çarpı iki olduğuna göre altı kök ikiye eşittir. Arkadaşlar buradaki boyu ortaladığına göre birinin boyuna A diyecek olursak burası A bölü iki. Diğer tarafta A bölü iki eşit. Kök sekiz birim ötelendiğinde arkadaşlar o halde aralarındaki şuradaki boşluğumuz kök sekize yani iki kök iki eşittir. Arkadaşlar altı kök ikiden iki kök ikiyi çıkardığımızda, çünkü birleşiyor arkadaşlar, dört kök iki yani A bölü iki bir tarafta, diğer tarafta da A bölü iki var ve bu farkımız altı kök iki eksi iki kök iki şeklinde yazılabilir. Topladığımızda iki A bölü ikiden A eşittir dört kök iki cevabını bulacağız. Zaten soruda çubuklardan birinin boyu demişti. Boyuna A demiştik arkadaşlar. Cevabımız C seçeneğidir. Başarılar.